Gezgin Müzisyen YouTube kanalının gitar derslerine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Barış Manço'dan Anlıyorsun Değil mi yapıyoruz. Basit akorlarla, basit ritimlerle bence herkes çalabilir olsan ne diyorsun?
Bence de herkes çalabilir.
Arkadaşlar ilk olarak şarkının içindeki akorlara bakalım. Hemen gelsin alta olsan. La minör, sol majör, fa majör ve mi majör. Mesela diyelim sen bareli akor bilmiyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Bizim bare derslerimize gidiyorsun. Barenin nasıl basıldığını, akorların nasıl bulunacağını öğreniyorsun. Bu bareli akorlar bizim çok işimize yarayacak. O yüzden öğrenmende fayda var. Diğer akorlarımız la minör, sol majör ve mi majör. Basit akorlar içinde var. Bunlardan da bilmediğin varsa yine akor derslerimize gidip iyice içselleştirip öyle gel. Çünkü artık şarkı çalmaya başlıyoruz. İyice burayı böyle bu şekilde geçiyor olabilmen lazım. Hiç düşünmeden. Hatta ses çıkarırken de tertemiz. Bunlar tamamsa şimdi ritme bakalım. Ritmimiz çok basit. İki tane İzmir var. İzmirlerin ikinci kısmında vurgu var. Bir dikkat edeceğimiz şey de oklarımız. Oklarımız hep yukarıdan vuruyor. Önce üst tellere, sonra alt tellere. Üst teller dediğim illa böyle üç tel, dört tel falan değil de hani üst sesler çıkacak şekilde dört tele kadar gelebilirsin. Altta da alt sesler çıkacak şekilde. Adı vurmaktı. Biz böyle deli gibi vurmayacağız. Hafif sürtme aslında. Alt sesleri fark ettiyseniz daha vurgulu çalıyorum. O yukarısındaki büyüktür işareti yüzünden. Çalalım şimdi bir kere. İzmir, İzmir. Ayağım ne yapıyor? Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Ritimlerle ilgili eksiklerin varsa bizim ritim derslerimize gidip iyice içselleştirebilirsin. Sonrasında gitar ile ritim derslerimiz var. Orada da bu ritimleri iyice çalışıyoruz gitar üstünde. Oradan da takip edebilirsin. İlk satıra bakalım. İlk satırda la minör, sol majör ve la minör var. Ritmimizi hemen yapalım bu la minör üstünde. altmış metronomda bir çalışacağım ve ne yaptığımı anlatacağım sonra. Başlayalım olsan. Son, iki, üç, dört. Önce ritmi alalım. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde. Evet arkadaşlar, hava hemen başlıyor. Hava ayaz mı ayaz, ellerim derken sol majöre, ceplerimde. Tabi bunu ritim üstünde çalışmamız lazım. Ee, bir deneyelim, bir böyle üç beş kere aynı şeyi çalayım. Sen de oturtturmaya çalış. Son, iki, üç, dört. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde. Hava Ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde. Bunu söylemeden önce istersen sadece içinden geçirebilirsin. Hiç mırıldanmadan, söylemekle ilgili bir sıkıntın varsa akor ve ritim çalarken. Bunlar oturursa beynin içinde geçsin sözler. O ayaz mı ayaz, ellerim derken böyle olacak falan. Sadece düşün böyle. Düşünerek geçişleri yapabilirsin. Geçelim alt satıra. Son iki, üç, dört. Bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Arkadaşlar aklınıza gelebilecek her şeyi ama her şeyi metronomla çalışın. Oğuzhan.
Metronom hayat kurtarır.
Evet, güzel sözler Oğuzhan'dan. Metronomsuz e, müzik yapamayız arkadaşlar. O yüzden metronomla çalışın. Şimdi bu satırda farklı olarak ne var? Fa'da one var, Mi'de one var ve La minörde one var. Yanına ok koyulmuş. Sadece bir kere aşağı doğru vur diyor. Mi majör. Fa majörden mi majöre geçmek için şu hareketi kullanabilirsin. Sonra bir daha fa majör çalacağız çünkü. iki, üç ve dördüncü parmaklarla çalıp böyle birinci perdeden kaldırıp parmağımızı bir yana kaydırmak. Daha hızlı geçişler için. Bu da bir ufak bir tüyo. Evet Oğuzhan, ver bakalım. İlk iki satır çalıyoruz şimdi. altmış metronomdayız. Hep beraber çalalım. Son, iki, üç, dört. Ritmi alalım. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum, duyuyorsun değil mi? Şimdi hiçbir şey anlatmadan son iki satır, yani sonraki iki satırı çalacağım. Çünkü her şeyi aynı. Sadece sözler değişiyor. Bakın bakalım ne nasıl hissedeceksiniz. Bütün geçişler, her şey aynı. Sadece sözler değişiyor. Başlayalım mı Oğuzhan?
Başlayalım.
Son iki, üç, dört. Çalacak bir kapım yok, mutluluğa hasretim. Artık sokaklar benim, görüyorsun değil mi? Gördüğün gibi ilk bölümü bitirirsen ikinci bölümde hop cepte. Ne yapıyoruz ilk bölümde? İzmir'e iyice hakim oluyoruz. Bu ritmi hiç yapmadıysan, belki İzmir'i böyle çalıştım bugüne kadar. İzmir'deki el vuruşları ya da Ankara fark etmiyor. Bütün ritimlerdeki el vuruşları değişebilir, ayak vuruşları değişmiyor. Bir vuruş her zaman bir vuruş. Yani toplamda bir vuruş. sekizlik sekizlik iki nota ama İzmir mesela bu, bu sefer böyle yapmak istemişiz. Rock şarkılarda belki şöyle yapacağız.
Hepsi aşağıya ama sadece şu üç tele vuracağız mesela. Öyle yine İzmir olacak bu. O yüzden el vuruşları değişiyor sadece. Burada da el vuruşumuz, ona dikkat edin. Ve üç tane de one var akor olarak. Şimdi bu dört satırı normal hızına yakın bir hızda doksan metronomda yapalım bakalım nasıl oluyormuş. Ritmi önce alacağız. Son iki, üç, dört. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Çalacak bir kapım yok, mutluluğa hasretim, artık sokaklar benim. Görüyorsun değil mi? Burada ne yaptık? Duyuyorsun değil mi? Pat, buradan küçük parmağımla susturabilirsin. Her şeyi susturup bu elinle hemen dokunabilirsin. Yani sadece ses, tellere dokunuyorum. Seslerini engelliyorum. Duyuyorsun değil mi? Şimdi nakarat kısmına geçelim. Arkadaşlar şarkının ikinci bölümüne geldik. İkinci bölümünde Ankara ve Gelibolu ritmi yapıyoruz. Birinci bölümde ne yaptık? Van, İzmir, Ankara, Gelibolu. Dört tane kalıbı bir şarkıda işlemiş olacağız. İçselleştirmiş olacağız. Güzel bir şey aslında. Ankara Gelibolu ile ilgili sıkıntın varsa ritim derslerine gidebilirsin. Gitar ile ritim dersimiz de var. Bir de ritim kalıplarını anlattığımız dersler var. Onlara bakabilirsin. Ankara Gelibolu. Ritim kalıpları dersinde öğrendiğimiz gibi çalıyoruz. Ankara Gelibolu. Aşağı, aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Yani kalıplarda öğrendiğimiz gibi bir farklılık yok. Sadece ne farklı olsan süper.
Vurgular.
Ankara Gelibolu, Ankara Gelibolu. Nerede vurgu hissedebiliyor musun? Ankara Gelibolu. K'da ve Bo'da. Ankara Gelibolu. Diğerlerini silik çalabilirsin. Vurgulu bir şekilde önce ritmini çalış bence. Ankara Gelibolu. Önce bir ritim çalışalım. altmış metronomda verir misin? Yavaş metronomda çalışalım biraz. Son, iki, üç, dört. Ankara Gelibolu, Ankara Gelibolu, Ankara Gelibolu, Ankara Gelibolu, Ankara Gelibolu. Bu küçük çalışmayı niye yaptım? Çünkü bu vurgularla çalman lazım şarkıyı. Bu vurgular önemli. Vurguları içselleştirmen lazım. Aslında ne devreye giriyor? Biz kalıp öğrendik ama vurgular da demek ki ritmin ruhunu değiştiriyor. Yani şöyle yapalım. Vurguyu değiştiriyorum.
Anda ve li'de yaptım. Ankara Gelibolu An. Bizim yaptığımız ne? Ankara Gelibolu. Aynı ritim. Ama bakın hissiyat farklı, değişiyor. O yüzden önemli. Ritmi bitirdiysen akorlarımız aynı zaten. Şimdi ilk bölümü çalacağım. İlk iki satırı çalacağım. Sadece sol majör yok hatta burada. üç akorumuz var yine. La minör, mi majör ve fa majör. Başlayalım olsan. altmış metronomda. Son, iki, üç, dört. Zaman akmıyor sanki, saatler durmuş bugün. Sonsuz yalnızlığımda bir tek sen varsın bugün. Bu şekilde çalışabilirsin. altmış metronomda çaldığımız için yavaş çalıyoruz. Şarkının tam böyle hissiyatı olmuyor. Ama zaten burada egzersiz önemli. Ne kadar yavaş çalışabiliyorsan o kadar güzel oturuyor bu arada. O yüzden yavaş çalışmaya çalış. İkinci kısma bakalım. İkinci kısımda da, nakaratın ikinci kısmında da hep böyle vanlar var. Hemen çalalım onu da Oğuzhan. Son, iki, üç, dört. Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Ya çık git dünyamdan, anlıyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, bu iki bölümü de bitirdikten sonra şarkının nakaratı da bitiyor. Oğuzhan şimdi doksan metronoma al, bu nakaratın hepsini yapalım. doksan metronom da şarkının e, orijinal hızına yakın bir hız. Tam hızına bakmadık. Başlayalım. Son, iki, üç, dört. Zaman akmıyor sanki, saatler durmuş bugün. Sonsuz yalnızlığımda bir tek sen varsın bugün. Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Ya çık git dünyamdan, anlıyorsun değil mi? Sonunda niye İzmir'e bağladım? Çünkü şarkının başına döneceksin. İkinci kıtası var yine. Yani aslında çalışacağın ikinci şey ne? Ankara Gelibolu. Bu iki ritmi birleştirebilirsin. Bu iki ritmi de birleştirdiğinde şarkıyla ilgili her şey bitiyor. Bunun da egzersizini yapalım hemen. Oğuzhan altmış metronomda aç. Bir Ankara Gelibolu yapacağım. Bir İzmir İzmir yapacağım. Başlasın. Son, iki, üç, dört. Ankara Gelibolu İzmir İzmir. Ankara Gelibolu İzmir İzmir. Ankara Gelibolu İzmir İzmir.
Şimdi arkadaşlar burada kısa kısa gösteriyorum neler çalışacağınızı. Peki Oğuzhan, burada gösterdim nasıl çalışacaklarını. Yalnız bırakıyoruz mu yine?
Hayır.
Hayır. Sen yazıyorsun alta e, ya da YouTube'a bir video yüklüyorsun kendinle ilgili. Diyorsun ki hocam şunları istiyorum. Ne yapıyoruz? Biz alıyoruz onu Twitch yayınlarımızda beraber çalışıyoruz. Yarım saat boyunca belki bu ritmi çalışacağız. Sizin isteklerinize göre, eksiklerinize göre her şarkıda olmasa da mesela zorlandığımız şarkılarda bu geçişler zor geliyorsa, bir şeyler zor geliyorsa ne yapıyorsun? Twitch yayınına geliyorsun. Peki Twitch yayınında sadece bu şarkıda zorlanırsan mı bir şey bulacaksın? Hayır. Çünkü canlı yayında bir sürü sorular oluyor. Benim aklıma yeni şeyler geliyor. O yüzden canlı yayına katılmanı ısrarla tavsiye ederim. Başka ne yapsınlar Oğuzhan?
Beğendiyseler beğenebilirler.
Beğenebilirsiniz.
Abone olabilirler.
Abone olabilirsiniz.
Bizi paylaşabilirler.
Paylaşın. Bir de arkadaşlar katıl butonumuz aktif. Oradan bize destek olabilirsiniz. Her desteğiniz yeni derslere, yeni projelere yol açıyor. O yüzden çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.